Evet arkadaşlar, görüyorsunuz artık şu kızlar vs erkekler başladı. Şu an erkekler kızlara, kızlar erkekler olarak savaşıyorlar. Arada kendilerine de vurabiliyorlar. Bu çok uzun bir dövüş olabilir. Sizce şimdi yazın yorumlara. Erkekler mi alır, kızlar mı? Hemen yoruma yazın. Ses çok fazla, kısayım biraz. Dayak sesleri. Evet. Sizce kızlar mı alır, erkekler mi? Herkes birbirine vuruyor. Lan düşme. Heh. Tamamdır, düşüyordum az kalsın. Ben düşersem bütün her şey biter. <laughs> Hoppa, saldırdım, bir tane kızı attım aşağı. O. Düşüyordum. Tam ah, dayak yiyorum. Lan. Lan erkekler, yenilmeyin. Rezil olmayalım kızlara. Oh. Oğlum gelin lan. Alın lan bunu. Oh. Vuruldum. Dövün şunu, araya sıkıştıralım hemen. Lan kendi arkadaşıma vurdum. Al lan bunu. Lan level 10 olanlar var. Hepimizi dövebilirler. Onu aşağı atmalıyım. Git buradan. O. Sen de git. Dayak atacağım sizlere. Erkekler bu savaşı kazanacak lan. Lan kaç. Hoppa. Hopla verecek. Hayır ya, ultiyi boşa atacaktım. Elim çarptı. Git lan buradan. Lan dayak yiyeceğim. Aa. Makineden dayak yedim. Aa. Kız yapma. Kız. Oh, helal kanka, beni kurtardın. Teşekkürler. Oo, 3'e 2 kalmışız. Oo, bir kodum düştü la. Oo, kız orada bayıltmışlar. Lan ne vuruyorsunuz da? Evet, maalesef kızlar kaybetti. Erkekler kazandı. Bu maçta bu kadardı.